Tarafları. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz tır ehliyeti nasıl alınır? Ee, sıfırdan anlatacağım size. Çünkü bizim yanımızda Ümit var. Bu Ümit arkadaşlar çok video çektik. Uber çektik, biz Lyft çektik.
Lyft çektik.
En sonunda tırcı olmaya karar verdi. Tır ehliyetinin geçici yani permit şeyini almış. O tır e, ehliyeti nasıl alınır sıfırdan başlayacağız. E, sorular hazırladım sizin için. O soruları soracağım. Cevabını almaya çalışacağız. Ümitçim merhaba, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi vallahi çok şükür, ne olsun. Yeni videomuz tırla ilgili olacak. Tır ehliyeti nasıl alınır?
Evet abi.
Şartları ne?
Tır ehliyeti almak için Amerika'da çalışma iznimizin olması gerekiyor. S S N'imizin olması gerekiyor.
Çalışma izni yeterli mi?
Çalışma izni ve e, S S N yeterli olacaktır.
Sosyal sigorta yeterli oluyor.
Çünkü e, yirmi bir yaşın altındaysanız farklı bir proses oluyor e, okula gittiğiniz zaman. Ben o prosesi bilmiyorum yirmi bir yaştan küçük olmadığım için.
Okey.
Ama nihayetinde alabiliyorsunuz. Ama her firmada yirmi bir yaştan küçük insanları işe almıyor. Bu da dipnot olarak verelim.
Ya yirmi ya yirmi bir yaş üstü.
on sekiz yaş üstü herkes alabiliyor abi aslında.
Okey. Tamam. Ee, peki sen bu ehliyeti Motor Vehicle'a başvurup öyle mi aldın?
Evet abi, D M V'ye gidiyorsun. Bazı eyaletlerde D M V, bazı eyaletlerde B M V diye geçer. üç tane farklı sınava giriyorsun. General Knowledge testi var. İlk gireceğin test budur. elli tane soru vardır.
Tamam.
kırk tane doğru cevap yapmanız lazım ilk sınava geçmeniz için.
Yani on tane yanlış hakkın var.
Evet.
Tamam.
kırk doğru yaptığınız anda
Ha.
kırk do- istersen baştan başlayalım abi.
Yo işte e, a- restoranttayız, biraz arkadaşlar da konuşuyorlar ondan. Sen devam et.
Tamam. General Knowledge'da elli soru var. kırk doğru yaptığınız anda test bitiyor zaten.
Tamam.
Ya da on birinci yanlış yaptığınız anda test gene bitiyor. Fail oluyor.
O zaman geçemiyorsun.
Geçemiyorsun. General Knowledge bittikten sonra Airbag testine giriyorsun. Ee, orada da
Airbag'in Türkçesini anlat. Çünkü arkadaşlar, <coughs> Türk arkadaşlar olacak.
e, bu havalı fren, yani bu ara, evet ha.
Testleri.
Bunun yo, arabayla ilgili değil.
Arabayı mı kontrol?
Bunların hepsi abi şey, bilgisayarda girdiğin üç tane, evet, bilgisayarda ayrı sınava giriyorsun.
Yani tırla. Ha, bilgisayarda.
Ee, bu üç sınavı geçtikten sonra e, sana bu permiti veriyorlar. Bu permiti aldıktan sonra sürücü okuluna gitmen gerekiyor.
Tamam. O zaman sürücü okuluna girdikse bu kurs, yani sürücü kursu.
Evet.
Kursun şartları ne ve ücreti ne kadar?
Şimdi kursun şartları şöyle abi.
Kaç hafta sürecek?
Benim yazıldığım kurs Cleveland'da altı hafta sürecek. iki yüz saat ders alacağız. iki yüz saat ders aldıktan sonra da e, bize appointment yapacaklar e, test için.
Okey.
E, kursun ücreti altı bin sekiz yüz dolar. Ancak Ohio'da yaşayanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. E, bu altı bin sekiz yüz doları üçe bölüyor benim gittiğim kurs. E, bunun üçte birini siz kursa yazıldığınız anda ödüyorsunuz. iki bin iki yüz altmış beş dolar gibi bir para oluyor.
iki bin iki yüz altmış beş dolar da Ohio eyaleti sizin yerinize ödüyor bunu. E, çünkü şu anda şoför açığı var Ohio'da. Ohio eyaleti bunu karşılıksız sizin yerinize ödüyor. Üçüncü iki bin iki yüz altmış beş doları da gene Ohio eyaleti sizin yerinize ödüyor. Okuldan mezun olduktan sonra bunu size kredi olarak veriyor. Okuldan mezun olduktan sonra Ohio'da resident olursanız, yani Ohio'da yaşarsanız bir sene ve C D L'inizle çalışırsanız ve Ohio'ya tax öderseniz bu iki bin iki yüz altmış beş doları sizden geri almıyor. Ama eğer çalışmazsanız bunu da sizden taksitle geri alıyor.
Ama Ohio'da yaşıyorsan bu dediğin şartlar olursa iki bin iki yüz altmış beş dolara yani kurs parası çok ucuz.
Ehliyetini alıyorsun. A, Türk, evet. Türk okullarında altı yedi bin doları buluyor ve bu iki bin iki yüz altmış beşin içinde bütün bu doktor muayeneleri vesaire hepsi dahil. Ee, işte doktora gidiyorsunuz, doktor muayene ediyor sizi. Ee, göz testine giriyorsunuz, kulak testine giriyorsunuz. Genel bir muayene ediyor sizi. Herhangi bir hastalığınız varsa yoksa onlar tespit ediliyor. Ondan sonra e, sizden idrar testi alınıyor. İdrar testinde işte sizin uyuşturucu kullanıp kullanmadığınız kontrol ediliyor. Uyuşturucu kullanan insanlar tabii ki ehliyet alamıyorlar.
Ee, peki bu kursu geçtikten sonra ee, ondan sonra tekrar sınava girip ehliyetini mi alacaksın yoksa kurstan sonra olay bitip ehliyetini mi yolluyorlar?
Abi şöyle, şimdi kurs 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 bittikten sonra ben sınava giriyorum. Sınavda da e, öncelikle arabayı tanıtıyorsun e, sınavda. Ondan sonra sürüş testi oluyor. Bu testleri geç, yani e, arabayı tanıtıyorsun dediğim e, arabanın işte bölümleri vesaire, yani içini dışını inspection yapıyorsun.
Hı hı. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, restoranda videoyu çekiyoruz. Biraz müşteri gelip gidiyor, işte ses oluyor. O olduktan sonra
Inspection yapıyorsun. Inspection'dan sonra driver teste gireceğiz. Ben tabii daha bu aşamalara gelmedim. Tam yüzde yüz hakim değilim. Sadece okulda kayıt alırken bana yapılan e, açıklama, yani şeyler böyle, bu şekildeydi. E, on, e, sürüş testinde geçersen tekrardan D M V'ye gidiyorsun. Permit'ini veriyorsun. Onun yerine sana driver license'ını veriyor. Commercial driver license. Driver license'ını aldıktan sonra en az iki hafta training yapman gerekiyor.
biriyle yani
Tecrübeli bir şoförle birlikte yolda oluyorsun. Training'de e, beraber team drive yapıyorsunuz iki hafta boyunca. Ondan sonra iki hafta sonunda tek başınıza yola çıkabiliyorsunuz.
bu kadar.
Evet.
Ya bu dediğin şey çok iyi. Yani mesela arkadaşlar söylediği fiyat mesela altı bin sekiz yüzün yalnız iki bin E, iki yüz altmış beş dolarını vereceksiniz Ohio'da yaşıyorsanız. Bu çok iyi. Ondan sonra yani ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey şu, eğer videoyu izleyen arkadaşlar e, ehliyet almak istiyorlarsa bu üç aşamalı ilk girilen sınav biraz zor. O sınavla ilgili e, yardımcı olabilirim arkadaşlara, bana ulaşabilirler.
Tamam. Bizim o videonun alt kısmına, yorum kısmına yazarsanız Ümit zaten orada hep okuyor. Size cevap verir.
Evet, ben e, arkadaşlara gerekli soruları gönderirim. O sorulardan çalışıp çok rahat geçebilirler. Onun dışında okul araştırsınlar. Direkt Türk okulu diye işte bir üç iki üç tane Türk okulu var Amerika'da. Türkler e, okula
Sen sordun mu orada fiyat? Ben bilmiyorum. Hiç bir bilgim yok.
çok yeni arkadaşım aldı. altı yediye yakın para harcadı. Bir de şunu söyleyeyim.
E bu senin dediğin bu şeylerden faydalanmıyorlar.
Belki de okul sahibi bunları aldı. Ayrıyetten altı bin dolar da şeyden aldı.
Ha. Ya bu Ohio'daki bütün kurslar mı yoksa Cleveland'daki mi?
Kursiyerden almış olabilir, bilmiyorum. Ohio abi. Bu Ohio'ya ait.
O- Ohio'nun neresinde olursanız olun arkadaşlar bu geçerli.
Aha.
Yani iki bin iki yüz altmış beş dolar verip diğer kısmını Ohio State karşılıyor.
Evet.
Ama eğer Ohio'da yaşıyorsanız.
Evet, Ohio'da yaşıyorsanız tabii ki. Bir de şöyle bir şey var abi. Arkadaşlar Türk okullarına giderken şunu düşünüyor olabilirler. İşte orada dersler Türkçe olur vesaire.
Bek Ha.
Dersler kesinlikle İngilizce. Türkçe ders veren bir eğitim kurumu olursa e, lisansları iptal olabilir.
Hmm.
Bunu benim gittiğim okulun sahibi söyledi. Derslerin İngilizce olması zorunlu. Yani sizin hangi dil konuştuğunuz, ana dilinizin ne olduğu önemli değil. Dersler İngilizce oluyor, sınav İngilizce oluyor. Ee, hatta çalıştığınız zaman İngilizce bilmiyorsanız ve pullover, yani polis sizi durdurduğunda İngilizce bilmediğinizi anlarsa bunun için ceza bile yiyebiliyorsunuz. O yani olayın vahametini anlatmak için söylüyorum.
Ben o konulara hakim değilim. Şimdi arkadaş ehliyeti almaya çalışırken araştırmış, e, araştırmış, ondan sonra bilgiler edindim.
Evet.
Bu öğrendiği bilgileri de bizimle paylaşıyor.
Evet, yani bu, Türk okuluna gittiğiniz zaman da yine dersleri İngilizce alacaksınız.
İngilizce alacaksınız.
Ha, Türkçe altyazı ekliyorlardır vesaire, onun için bir şey diyemem ama hocalar Amerikalı ve dersler İngilizce işleniyor. Bu konu net yani.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler. Ekleyeceğim şey var mı?
Dediğim gibi abi, soru varsa yazsınlar, cevap.
O alt kısma yazarsanız yorum kısmına Ümit size geri döner.